Çanakkale'nin Gelibolu ilçesinde çıkan orman yangınında sahibi tarafından etrafı temizlenen ceviz bahçesi yemyeşil kaldı. Her yerin griye döndüğü bölgede kalan yemyeşil ceviz bahçesi görenlerin yüreğini ferahlattı. Havadan kaydedilen görüntülerde bahçe bakımının önemi bir kez daha gözler önüne serildi. Yangın 16 Ağustos saat 16.28'de Gelibolu ilçesi Tayfur ve Cumalı köyü mevkiinde çıktı. Alevler rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyerek geniş bir alana sıçradı. İhbar üzerine bölgeye Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Yangın yoğun müdahaleler sonunda 18 Ağustos tarihinde tamamen kontrol altına alındı. Çıkan orman yangınında Ilgardere köyündeki bir çiftçinin ceviz bahçesinin etrafına yol açarak temizlediği için yangından etkilenmediği görüldü.